Dünyanın dört bir yanına online zayıflama eğitimi verirken, danışanlarımızın süreç boyunca yararlanacağı, Ar-Ge ve üretimi tamamen Deniz Egece Enstitü'ye ait olan eğitim materyallerimizi inceleyeceğiz. Bu materyaller fiziksel ve zihinsel olarak zayıflama sürecini her yönüyle ele almamıza olanak sağlar. Eğitim materyal paketiniz profesyonel bir titizlikle ve kişiye özel olarak hazırlanıp online eğitim süreciniz başlamadan dünyanın neresinde olursanız olun size ulaştırılır. Gelin şimdi online paket içerisindeki zayıflama materyallerini inceleyelim. İlgi panosu. Zayıflama sürecinde ilgiyi yönetmeyi, öncelik belirlemeyi ve ideal beden hedef görüntünüzü gözünüzün önünde olmasını sağlar. İlgi panosu, başarıya ulaşmanın en önemli anahtarlarından biridir. Görsel kodlama cihazı 25. kare tekniği ile çalışır ve bu beyne subliminal mesaj göndermenin en iyi yoludur. Üst bilinç en çok 24 resim karesi ile meşgul olurken 25. karedeki resim bilinçaltına subliminal mesaj olarak gönderilir. Beyin resimlerle çalışır ve bu cihaz on binlerce resimle bilinçaltınızda ideal beden profilinizi oluşturmanızı sağlar. İşitsel kodlama cihazı bilinçaltı değişimine uygun olarak hazırlanmıştır. Kilo hakkında inanılan ve inanılmayan bilgilerin değişmesini sağlar. Cihaz 9 farklı telkinden oluşur ve toplam süresi 266 dakikadır. Deniz Egece zayıflama kitaplarını 20 senelik kilo, obezite ve bilinçaltı alanında çalışmalarının sonucunda yazmıştır. Bu kitaplar online eğitiminiz boyunca ve her ihtiyaç duyduğunuzda size rehberlik edecektir.
Bedene zaman ayırma planı. Yüzden geriye doğru sayarak hedefinize ulaşmak için her gün fiziksel ve zihinsel anlamda neler yaptığınızı takip edeceğiniz, motivasyonunuza %100 katkı sağlayan bir materyaldir. Zayıflamayı sürdürülebilir hale getirmek ve bir ömür arzuladığınız bedende yaşamak için zayıflamada online devrimi Deniz Egece Enstitü ile tecrübe edin.